Çünkü basarsan o keser.
Hı hı. Güzel bir pazar gününden herkese selam arkadaşlar. Evet, İsmail Bey e, standın başında. Evet, e, kitap standımız var. E, bugün Köyceğiz ikinci el pazarı. Her ayın son pazarı gerçekleşen bir pazar. Ee, arkadaşlar şöyle kalkayım, göstereyim size. Çok e, güzel bir alışveriş oluyor bu ikinci el pazarında. Gayet güzel, uygun fiyatlı ürünler. Ah, manzaramız güzel. Güneşli bir gün. Bugün Köyceğiz. Şu an biraz dalga çıktı. Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar. Köyceğiz halkı bugün sahil kenarında alışverişte. Güzel ürünler var. Yeme, içme, giyim, hediyelik eşya, kitap vesaire.
Çocuğum nerede? Sen niye çocuğu evde
Böyle arkadaşlar. Evet, herkese
Millet yediden yetmişe.
Evet, bizim standımız da burası. Bayağı bir kitap sattık. Evet, günümüzü kurtardık arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.